Musakhan oyna, oysa. Ha, mana, mana, mana. Oyna gel gülüm oyna. Yavru otur gülüm oyna. Çok gülleri sürtüp, kimçe oh bir gülüm oyna. Oyna gül gülüm oyna. Yavru otur gülüm oyna. Çok gülleri sürtüp, kimçe bir gülüm oyna. Sen sen beni dil bendiyim, eseli şeker kendiyim. Sen sen beni dil bendim, eseli şeker kendim. Gönlüm sen ya dil bendim, canu dil gine oyna, oyna gül gine oyna, canu dil gine oyna. Kâkülleri yüretir, kimçe bir günem oynar.